Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle beraber Minecraft'ta parkur map oynayacağız. Yanımda şöyle e, Can ve Emir var. İkisinin de kanallarının linklerini hem video ismine hem de kanal açıklamasına koyacağım. Ama kanal açıklaması diyorum. Videonun açıklamasına koyacağım. Kanala abone olmalı, olmayı, videoları beğenmeyi unutmayın. Hadi videomuza geçelim. Geçelim mi arkadaşlar?
Geçelim.
Geçelim.
Bu arada ben Can.
Geçelim. Hadi. Evet, bu, bu çocuk da Allah yanıyorum. Kurtarın.
Geber.
Ama beni bakladınız. Ne güzel bir şey söylemiştim.
E, söyle kanki.
Ben Can.
<laughs> Benim space bozuldu.
Hayır ya.
Ağzım çatlamıyor.
Yürü.
Bu arada ben, şu, ben şunu fark ettim.
Yürü. Oha ama ya.
Az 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 bir ses kayması var kanki sen sesi kay kaydedince. Discord'un hani gecikme süresi var ya seslerde.
Ona göre kendini ayarlayacaksın kanka onu.
Ulan olmaya çalışırken öldüm ya.
Bak. Speed.
Ulan ben oyunun başından mı başlayacağım şimdi ölürsem?
Hayır, spawn point var ya. Can'la aynı kaderi yaşıyoruz.
Dur merak ettim. Yok, oyunda spawn point yok.
Yandık o zaman.
Dur bakayım.
Bilerek atlamışsın gibi.
O aynen o evi geçinceki yerlerde spawn point yok.
Var. Var. Var size şey veriyorum şimdi.
Nasıl lan?
Size e, operatör yapacağım. Spawn point kendiniz yapacaksınız.
Ya böyle iş mi?
Yok öyle bir şey. Ben spawn point'e karşıyım.
O zaman en baştan dönersin.
Tamam kardeşim sen tamam siz spawn point alın. Zaten ben size yetişirim. Allah gene düştüm. Can kurtar beni. Emir'miş lan yukarıdaki. Ben de Can sanıyorum.
Ben sizi geçeli çok oluyor ama.
Ben diyorum.
Kanki ko, ko, korkarsan kanki oynayamazsın.
Of.
Emir.
Ha evet, evet. Aha geçtin, sonunda geçtim lan.
Ah.
Bak.
Eğer oyunda oyunda korkarsan geçemezsin. Sakın oyundan korkma.
<laughs>
Beyler ben neredeyim ta bak.
<laughs>
Üçüncü yerdeyim. Siz hala. Bakayım, bakabilirim belki size.
Kanki her, her yerde spawn point çekersen tabii ki de.
Göremiyorum.
Ben her ikide bir başlangıca dönüyorum.
Hayır. Bir kere bile ölmedim. Berat vallahi bir kere bile ölmedim.
Yer la.
Ben alayım.
E, spam hadi lan oradan <laughs> desin.
Bilmiyorum, ben de alabilirim.
<laughs> Hadi lan orada.
Belki
Hadi lan oradan.
Ben bekleyeceğim tamam.
Eğer sen Emir'sen böyle bir şey imkansız. Emir'in yerine belki bir arkadaşın falan.
Oğlum Allah çarpsın lan.
Ya bu sarı yer atlanmıyor ya.
Kanki
Sizi bekliyorum şu an.
o sen de attı.
Hadi.
Lan o zaman sol taraftan gidek.
Okun.
Gel geri gel. Sol, sol taraftan gidek.
Dur bir dakika.
Sonra
Sol sol yoldan şuradan abi.
Aa atladım, atladım, atladım düştüm ama.
One point'imi aldım arkadaşlar. Evet videomuza devam ediyoruz.
Kanka spawn alacaksın çünkü. Bug'lı bunu spawn'ı.
Ka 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 Emir hadi sen, aman Emir diyorum. Can hadi takip et beni. <laughs> Gelme, takip etme.
<laughs>
Lan sen ne ara düştün?
Atlamayı unuttum dur.
Arkadaşım yalnız. <laughs> Ben de arasında. Neyse basıyorum ama atlamayı unutuyorum. Kanki oyundan korkarsan hep korkarak yaşayacağım. Allah. Ah! <laughs>
Ee,
Sen vardın. Tamam geliyorum. Kanki. Hızlı hızlı geliyorum.
bu daha basit. Anam düştüm. Çok basit.
Dur bir spawn point alalım. Bekle lan beni. Spawn point. Lan bunlar daha kolay bir komut hatırlıyorum.
Bir kere ben bir kere yazacağım sonra yukarı yapıyor.
Ah.
Oo. Ya çok zıplıyor adam ya.
E o zaman geri... Aa. Hayır.
Bazen geri geriye basmak zor.
Oy, oyun bit.
Aha.
Muhtemelen Emir oyun bitti demişti ya. İl- İleriki adaya varınca öyle düşündü.
Heh. Vallahi gel hadi bekliyorum. <laughs>
Gördün mü beni? <laughs> Geldim kanka.
El uzattım ama elimi alamadın. Bu tarafa mı gidiyorduk ya?
Aha. Hayır hayır tam tersi. Dur şurada spawn point alalım.
O benim başıma çok geliyor. Ya da space'i çok uzun basılı tutuyorum ben. Yeah geçtim.
Yeah, tüh vuramıyorum. Dur spawn point alalım. Flash. Spawn point.
Ya
Bu arada kesin. Oo, Emir'i gördüm.
tam yere düşerken havada seni çekemiyorum.
Tamam. <laughs> Yap. Ha o, o olur. Sen dur. At dediğimde yap. Yap.
<laughs> Bakladık oyunu. Bir daha.
Yap. Ay dur yap. <laughs> Dur yap. O nasıl oluyor lan?
Ben seni izliyorum. Hadi izliyorum ben seni.
Yap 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 yap.
Ya ay yetişemedim, yetişemedim, yetişemedim. Yetişemedim. Basamadım.
Yap.
Hadi. Ay düşecek gibi geldi.
Lan ne yaptın? Ben ben yap demedikçe yapma.
Düşecek gibisin de ondan yaptıydım. Ha, ucunda duruyorsun.
Evet. Kanki olmuyor böyle.
Hadi.
Hazır mısın?
Seni bekliyorum hadi. <laughs> Oyunun bakladı.
<laughs> Lava düşmeden tutuyor. Lava düşmeden tutuyorsun ya. Ah. <laughs> Düşmeden tutuyor.
Ya ben can kurtaranım.
Ya ben... Hayır. <laughs> Can kurtaran.
Can kurtaranım ben.
Sen cansın ve kurtarıcımızsın. Ve kurtarıcımızsın. <laughs> Ama bıraksam mı artık diyorum.
Çünkü ben bıraktım.
Dur. Part üç bölümüne geçtim ben sandım.
Fake, fake style'a.
Ah. <laughs> Ah. Ah. Ah, olmadı. Şş, yanıyorum. Olmadı. Yakıştıramadım. Can, can kurtarana yakıştıramadım.
Dur basma basma basma, ben de geliyorum.
Hadi gel.
Sen
Okey.
Geldim.
Burada iki tane tuş var şimdi.
Spawn'a basalım önce.
Go to checkpoint one. Buna basacağım ben. Hadi üç, iki, bir.
Anam! Checkpoint'e basma. Checkpoint'e basma. Basma dedim. Hadi öl bir daha.
Neden öleyim? Buradan ağrı dümdüz parkur yapacağım. Oraya kadar. Hiç durmadan.
Ben geri geldim aynı yere. Buzlu yere.
Ben öndeyim ha. Kanki ben buzlu yere vardım.
<laughs> Yere lan.
<laughs> Gel hadi. Gel hadi. Bir de tersten yapak. T P at da.
Bekle bir ötekine de basalım ne işe yarıyormuş ya.
Evet arkadaşlar. Oyun bitti. Ee, aslında şey e, biraz daha fazla uzun olmasını istiyorduk. Ama yapacak bir şey yok. Diğer videolarda görüşmek üzere. Ee, kanala abone olmayı ve videoları beğenmeyi unutmayın. Hadi görüşürüz. Bay bay.